Evet değerli arkadaşlar, bugün bir de maç günümüz. Süper Kupa finalini oynayacak Galatasaray'ın. Ben Galatasaraylıyım. Bu kanalı Galatasaray'ı yorumlamak için kurmuştum. Ama sonra baktım ki Galatasaray dışında her şey bozuk gidiyor. Galatasaray'ın maç günleri yorumlarını yapmak dışında ekonomi, politika, bilim, sanat, film, efendime söyleyeyim yerel sorunlar gibi çok alanlı, çok amaçlı bir kanal haline getirdim burayı. Yani belli bir seyirci kitlesine ulaştım ama artık artmıyor. Seyirciler birbirini itiyor dediler bana. Yani bir konuda yorum yaparsan öbürleri onu seyretmiyor. İşte o futboldan hoşlananlar var, hoşlanmayanlar var. Yok ekonomisi var, şundan. Arkadaşlar her şeyden azı karar, çoğu zarar deyip her şeye değinmek zorundayım. Çünkü benim her konuda konuşacak çok sözüm var. Hani diyorlar bana bazen çok konuşuyorsun ama ben diyorum ki boş konuşmuyorum. Çok konuşuyorum, evet. Konuşmasam zaten bu kanalı canlandırmazdım. Bu kanalı ben iki bin on bir yılında kurdum. iki bin yirmi dördün Ocak ayından itibaren yaklaşık iki yüz altmış video çektim. O tarihe kadar on tane video çekmişim. Kimsenin seyrettiği falan yok. Öyle ıssız bir kuş uça, kuş uçmaz, kervan geçmez bir kanaldı burası. Arkadaşlarımın teşvikiyle, madem bu kadar çok konuşuyorsun, madem bu kadar çok alanda çok fazla bilgiye erişebiliyorsun veya aklında tutabiliyorsun, böyle bir kanal aç ve konuş dediler. Ya işte konuşuyorum. Aynanın karşısında kendi kendime konuşacağım ama sizlere konuşuyorum, kameraya konuşuyorum. Ele geldiğince yaygınlaşmaya çalışıyorum bu arada. E, videolarıma beğeni ve paylaşım istiyorum artık. Belli bir düzeye geldi çünkü. Olgunlaşma evresini geçirdim. Bundan sonra ya böyle devam edeceğim yukarı doğru süzülmeye ya da böyle kırılacağım aşağı doğru. E, diyagramım dalgalı hale gelecek yani. Kırılganlığım, fragmentasyonum artacak rating anlamında. Şimdi geçelim e, bu kanalın ana kuruluşuna. Zaten e, kanalın ismi soyadımdan türettim. ArtArslan oradan geliyor yani. Artar soyadım, Arslan Galatasaray sembolü oluyor. İkisini birleştirdim. Sonradan öğrendim ki ArtArslan soyadlı insanlar yaşıyormuş bu, bu ülkede. Hatta bir tanesi futbolcu olmuş. Yusuf Güven ArtArslan. Yani o ArtArslan benden çok daha fazla görünüyor. Çünkü futbolcu olduğu için bin dört yüz altmış bir Trabzon'da oynuyordu galiba. Şimdi hangi takıma gitti bilmiyorum. E, ama bu ArtArslan mailini ilk ben aldığım için bir, iki, üç gibi bir kod yok başında. Gmail hesabımda. Bana özgü bir tanımlama ama başkasının soyadıymış. Kusura bakmasınlar artık. E, Bu benden başka bir e, Rus sanatçı da bu şeyi almış, ArtArslan nokta com diye. E, Rusya'da almış. Böyle değişik e, grafik sanatları, enstalasyon e, uygulamaları var sitesinde. E, o da e, zaman içinde inaktif olmuş. Pek e, seyredilen bir kanal değil. E, kendime ait bir e, internet e, sitesi kurarsam oğlum bilgisayar programcılığı ve tasarımı e, alanında e, eğitim alıyor. E, ona yaptıracağım oğluma. Bir işe yarasın yani. E, benden harçlık almayı biliyor. Harçlıklarının karşılığını versin en azından. Geçelim e, bugünkü maç konusuna. Galatasaray'ın kadrosu e, şekilleniyor aşağı yukarı. E, sağ, e, sahaya çıkacak kadrosu. E, kalede e, emektar Muslera'mız. Önünde Abdülkerim Nelson oynar çünkü Davinson Sanchez dün gelmiş İstanbul'a. Ee, sağ bek e, Kaan Ayhan'la idare edeceğiz yine. Çünkü yeni sağ bek henüz ısınma evresinde ve sanırım bileğinde bir sakatlığı varmış. Gelir gelmez sakatlandı o da, nasıl bir oyuncuysa. Sol bek Köhn. E, orta sahada e, Toreira Berkan diyorlar. Bu Torreira Demirbay da olabilir. E, daha ofansif düşünürse e, Okan Buruk. Derbi e, karakteristiğiyle düşünürse Toreira Berkan olabilir e, orta alanda. Yeni transfer e, Sara diye bir oyuncu almışlar, aldıkları söyleniyor. O da tabii e, pazartesi kesinleşecek. E, nihai kadro öyle şekillenecek. E, dediğim gibi şu an için e, Berkan, Torreira, e, sol önde Zaha e, ya da Kerem Aktürkoğlu arasında tercih yapılacak. E, sağ önde Ziyech kesin gibi. E, forvet arkası Dries Mertens, e, santrfor e, Mauro Icardi e, tabii ki. Oyuna giriş çıkışlar Kerem Aktürkoğlu, Barış Alper Yılmaz, Zaha e, ve Batshuayi şeklinde olabilir. Bunlar oyuna e, bu başlangıç kadrosuna göre şekillenecektir. E, Beşiktaş'ın nasıl oynayacağını tahmin edemiyoruz. Ama Beşiktaş'ta e, Paulinho, Paulinho diye bir stoper aldılar. Sanırım o oynayacak stoper göbeğinde. Yanında e, Necip'i tercih edebilir. Van Bronckhorst hoca. E, sağ ve sol beklerini fazla e, Masuaku sanırım sol bek. Sağ bek e, Necip mi olacak yoksa stoper e, Colly, e, sağ bek e, Necip ya da e, daha farklı bir çözüm mü üretecekler bilmiyorum. Beşiktaş'ın savunmasında ciddi boşluklar var. Orta sahada e, iyiler. Salih Gedson olabilir. E, ileride e, Raşidsa sağ kanatta, sol kanatta e, Semih oynayabilir. İler e, santrforları e, klasik santrfor. İtalya'nın diğer gol kralı. E, neydi? Immobile olacaktır. E, tabii onun hemen arkasında da ofansif oyuncu Rafa Silva. E, şimdi Beşiktaş'ın hücum dörtlüsü Galatasaray, en az Galatasaray'ın hücum dörtlüsü kadar etkin. Öyle söyleyeyim. E, Galatasaray savunması nispeten daha oturmuş gibi görünüyor. Ama orta sahada oynayacak oyunculara göre geçirgenliği artabilir, azalabilir de. Örneğin Berkan oynarsa daha az geçirgen bir orta saha olur. Toreira Berkan ikilisi. Ama Demirbay oynarsa Kemir, Kerem Demirbay daha geçirgen olur. Hücum sol kanadında Kerem Aktürkoğlu geçen yılki alışkanlıklarını devam ettirirse bol bol geçiş hücumu yeriz Beşiktaş'tan. Beşiktaş'ın hızlı hücum yeteneğinde olan birkaç oyuncusu var. Bunlardan biri Raşidsa. Hücum silahı da etkili olabilir. Gerçi son yılı e, deform yani formsuz geçirse de e, Immobile e, tehditkar bir santrfor. Arkasındaki Rafa Silva bence sahanın en iyisi olacaktır bu maçta. Çünkü hazırlık maçlarında izlediğim kadarıyla e, ne oynadığını bilen e, ve formu e, kolay kolay kırılmayan bir oyuncu. E, Beşiktaş için e, bir avantaj teşkil edebilir. E, ben gollü bir maç bekliyorum. E, öyle söyleyeyim. E, golün kimin tarafından ne zaman atılacağını tam olarak kestiremiyorum bununla birlikte. E, İlk golü Beşiktaş e, bulursa maçı kazanacağının garantisi yok. İlk golü e, Galatasaray bulursa da e, ikinci golü atar, üzerine ikinci golü bulursa atarsa e, Galatasaray'ın canlanacağını düşünüyorum. Ha, bu arada Beşiktaş kadrosunda El Musrati'yi de düşünebiliriz. Musrati'yi yani şeyin yerine, e, Salih Özcan'ın yerine Gedson Musrati gibi. E, bu da e, orta sahanın üretkenliğini biraz düşürür. E, Gedson öyle sanıldığı gibi üretken bir oyuncu değilmiş. Koşuyor, e, top kapıyor ama o Galatasaray'a ilk geldiği, e, kiralık oynadığı senedeki e, şeyini, e, formunu bir Rize maçına e, dışında Beşiktaş alıp Rize'de kiralık oynattığı sezonda bize karşı oynadığı bir Rize maçı dışında ben görmedim Gedson'u hiçbir maçta. Galatasaray maçlarında dahil buna. E, maç e, tempo olarak e, yüksek başlamayabilir. Yani düşük tempoda başlar. Çünkü e, şey oynanacak mekan, zemin e, ve seyircinin sahaya olan uzaklığı takımların o, o sahada tempo yapmasının önündeki en önemli engel. Bir de rüzgar falan varsa Ki son haftalarda Allah'a şükür diyorum. İstanbul'un rüzgarlı. Rüzgar benim için hayati önemli. Rüzgar nemi uçuruyor çünkü. Nem gidince hem futbol güzelleşiyor hem benim sağlığım düzeliyor. Nem, nemden ve yoğun şeyden, e, bu hava kirliliğinden birbirine karışıyor bunlar. Yapış yapış bir e, boğucu bir sıcaklığa dönüşüyor. E, ne futbol oynanıyor ne nefes alınıyor. Yani iğrenç bir havası olmuş İstanbul'un maalesef son zamanlarda. E, bunun dışında e, yayıncı kuruluşu A T V başlama saatini bilmediğim için söylemiyorum, bir şey diyemiyorum ama geç sanırım sekiz buçukta falan başlar. E, Turkcell kupa maçları gibi ya da dokuz buçukta başlar belki yaz maçları gibi. Yani dokuz, e, şey artık onu nasıl karar verdiler bilmiyorum. Aslında bu yayını açmadan önce açıp kontrol edebilirdim internetten. Ama şimdi onu unutmamın cezasını çekiyorum. Maçın başlama saati o kadar önemli değil ama dokuzdan sonra başlayacağını tahmin ediyorum. Yani dokuz buçuk kuvvetle muhtemeldir. Ee, yani yirmi bir otuz e, normal e, matematiksel saatle. Ee, umarım e, zevkli, keyifli bir maç olur. Umarım maçı kaybetsek de kazansak da e, geleceğimizle ilgili e, olumlu olumsuz sinyaller belirginleşir ki Galatasaray transfer politikasını ona göre belirler. Bu Beşiktaş için de geçerli benim söylediğim konu. E, Galatasaray'ın bu kupayı alması prestij açısından çok önemli. Çünkü aynı yıl içinde iki süper kupayı da almış olacak. Yani hem Fenerbahçe'yi bir dakikada yenip devirip, biliyorsunuz genç takımla falan çıktılar. Böyle bir cıvıdılar şey olarak. Hem de Beşiktaş'ı bileğinin hakkıyla yenip iki süper kupayı da alması Galatasaray için büyük onur, büyük şeref olur. Hem yüzüncü yılın hem yüz birinci yılın Süper Kupası'nı kazanmış oluruz. Ee, İnşallah Galatasaray kazanır diyeceğim. Ama Galatasaray kaybetse de inşallah e, gerekli tecrübeyi ve e, şeyi kazanır o zaman diyeceğim. E, yapması e, e, hatalarından ders alarak geleceği planlama stratejisini kazanır diye düşüneceğim. Öyle düşünmek durumundayım zaten. Her e, çünkü bu futbol müsabakası kazanmak da var, kaybetmek de var. Önemli olan birbirini kırmadan, birbirini incitmeden, aynı dünkü o basın toplantısındaki e, samimiyet gibi e, takımların e, sahada oyuna odaklanmaları, birbirlerini e, kırıp dökmeden e, birbirlerine gol atmayı hedeflemeleri, gol yememekten ziyade gol atmayı hedeflemeleri ve mümkün olduğunca yüksek tempoya erişmeleri, bize de seyir zevki vermeleri. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. E, transferlerle ilgili yorum yapmak istemiyorum. E, o ayrı bir videonun konusu olacak. Evet. Niye almıyorsun? Böyle almadı. Allah Allah.
Bu ilginç. Neyse böyle eski usul yap.